Evet, yine kavga ediyorlar. Birbirlerini yiyorlar. Üstüme üstüme <laughs> geliyorlar. Ne yapıyorsunuz? Dişsiz dişsiz kavga etmeye çalışıyorlar. Dişsizler size. Dişiniz çıksın da öyle kavga edin. Kızım sen ne yapıyorsun orada kızım? Kız ne yapıyorsunuz? Ay bunlar beni çıldırtacak. Çok asabiler. Aynı anaları. Aynı anaları. Tut onu. Tut. Tut onu. Ay bir tanesi nereye gitmiş? Ay o nereye gitmiş? O nereye gitmiş kız? Getir onu. Gel. Gel gel gel. Jessica. Jessica gel. Sen gel, o çıkar. Gel. Sen çık. Gel. Bak o da geldi. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Bak. Al. Al. Ana. Nerede onlar? Ay buradalarmış. Gel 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 gel, siz de gelin. Acıktınız ha? Sizi şimdi besleyeceğim. Kız nereye geliyorsun sen? Nereye geliyorsun? Koş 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 koş. Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Kız gel. Ne yapıyorsun? Gerçi kız değilsin sen. Oğlum. Gel buraya. Gel, ağlama. Ağlama ağlama ağlama. Tut onu. Tut onu. Tut. Tut onu. Ağlama hoş kızı. Tut onu, tut. Tut. Kutuda biri var mı? Hepiniz neredesiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. nerede? 7. nerede? 7. nerede? 7. burada. Tut Jessica onu. Tut. Aa, yapma. Koş onlara, koş koş koş. Gel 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 gel. Siz ne yapıyorsunuz hala? Ne yapıyorsunuz? Ay düştü, tipe bak. <laughs> Kalkamıyor tospik. Tut onu. Tut. Hey, ayağımın altındalar ya. Tut tut tut. Tutun.